Kobani Kumpas davasında Sincan Adliyesi'nde bir tutuk incelemesi vardı. Tutuk incelemesi yapılan kişilerden biri de Ankara Belediye Eş Başkan adayımız Gülten Kışanak. Gülten Kışanak da Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı'ydı. Tutuklandı, cezaevine kondu. Tam 7 yıldır, 7 yıldır haksız ve hukuksuz bir şekilde siyasi rehine olarak tutuluyor ve bugün tutuk inceleme. 7 yıllık azami tutukluluk süresi geçmiş Sayın Başkan. Ama ona rağmen hala serbest bırakılmıyor. Üstelik bu ülkenin başkentinin belediye eş başkan adayı. Onun rakipleri şu anda siyaset sahnesindeler, propagandalarını yapıyorlar ama bizim arkadaşımız, bizim belediye eş başkan adayımız dört duvar arasında sesini topluma ulaştırmaya çalışıyor. Biz buradan tekrar ifade edelim. Gülten Kışanak kadınların, Gülten Kışanak halkların, Gülten Kışanak gençlerin, Gülten Kışanak mazlumların, işçilerin, emekçilerin adayıdır ve daha fazla bu rehine pozisyonda tutmaktan vazgeçin ve bir an önce serbest bırakın.